Sırru'l Esrâr Abdulkadir Geylânî. 1. Fasıl. İnsanın Asıl Vatanına Dönüşü. İnsanlar iki çeşittir: cismani ve ruhani. Cismani olanlar genel insandır. Ruhaniler ise özel insan olup vatanı için ihrama girmiştir. Onun vatanı kurbettir. Yani hakikat ilmiyle yakınlık. Genel insanın vatanına dönüşü derecelere dönmek demektir. Kişi riya ve şan şöhret için olmadan salih iyi bir amel iş yaptığı zaman şeriat, tarikat ve marifet ilmine göre ameli sebebiyle dereceler kazanır. Bu dereceler üç tabakadır. Birincisi mülk alemindeki cennet ki o meva cennetidir. İkincisi melekut alemindeki cennet ki o naim cennetidir. Üçüncüsü ceberut alemindeki cennet ki o da Firdevs cennetidir. İşte bunlar cismani varlığın tadacağı nimetlerdir. Beden bu alemlere ancak şu üç ilim ile ulaşabilir: Şeriat ilmi, tarikat ilmi ve marifet ilmi. Nitekim Hazreti Muhammed salat ve selam onun üzerine olsun şöyle buyurmuştur. Her şeyi özünde toplayan kapsayıcı hikmet marifetil haktır. Bununla amel de marifetül batındır. Yine şöyle buyurmuştur. Allah'ım bize hakkı hak olarak göster ve ona tabi olmayı bahşet. Batılı da batıl olarak göster ve ondan kaçınmamızı sağla. Bir başka hadisinde ise şöyle buyurmuşlardır. Kim nefsini bilir de ona muhalefet ederse Rabbini tanımış ve ona tabi olmuş olur. Özel insanın vatanına dönmesi ve ulaşması hakikat ilmiyle yakınlıktır. Bu dünyadaki yani hayal aleminde ibadeti sebebiyle lahut alemindeki tevhiddir. İster uykuda, isterse başka bir durumda olsun fark etmez. Hatta beden uyuyunca kalp fırsat bularak asli vatanına gider. Ya külli yani bütünüyle veya cüz'i yani bir kısmıyla.
Nitekim Yüce Allah şöyle buyuruyor Zümer suresinde. Ölüm zamanları gelince bütün insanların canlarını alan, ölmemiş olanları da uyku halinde ölü gibi yapan Allah'tır. O böylece üzerlerine ölüm hükmü verdiklerini alıkoyar, diğerlerini de kendisinin koyduğu belirli bir süreye kadar salıverir. Hz. Muhammed salat ve selam onun üzerine olsun, bundan dolayı şöyle buyurmuştur. Alimin uykusu cahilin ibadetinden daha iyidir. Kalbin tevhid nuruyla hayat bulmasından ve hiçbir harf ses olmaksızın sır lisanı ile tevhid isimleriyle birlikte olmasından sonra bu böyledir. Yani o zaman uyku ibadetten daha iyidir. Yüce Allah'ın bir kutsi hadiste buyurduğu gibi, İnsan benim sırrım, ben de onun sırrıyım. Başka bir kutsi hadiste de Allah şöyle buyurmuştur. Şüphesiz batın ilmi benim sırrımdan bir sırdır. Onu kulumun kalbine koyarım. Benden başka hiç kimse ona vakıf olamaz. İnsanın varlığındaki gaye tefekkür ilmidir. Zira Resulullah aleyhisselam bir anlık tefekkür 70 senelik ibadetten daha iyidir buyurmuştur. Bu tefekkür ilmi Furkan yani tevhid bilgisidir. Arif kişi maruf ve mahbubuna bu ilimle ulaşır. Arif'in ilmi neticesi ruhaniyet ile kurbet alemine uçmaktır. Demek ki arif kurbete uçmaktadır, abid ise cennete yürümektedir. Bir zat arif kişiler hakkında şu beyti söylemiştir. Ariflerin kalplerine has gözler vardır. O gözler bakanların görmediklerini görür. Tüy olmaksızın uçtukları kanatlar vardır. Onlarla alemlerin Rabbinin melekutuna uçarlar. İşte arifin batınındaki uçan şey insanı hakikidir. O Allah'ın Habibi, mahremi ve arusudur. Nitekim Ebu Yezid el-Bistami radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Allah'ın veli kulları onun araisidir. Araisi ancak mahrem olanlar görebilir. Onlar Allah katında üns perdesine bürünmüş durumdadırlar. Dünyada ve ahirette Allah'tan başka kimse onları göremez.
Şu hadis-i kutsi'de de bu durum ifade edilmiştir. Veli kullarım kubbelerimin altındadır. Benden başkası onları bilemez. Arus demek, birbirlerini sırf Allah için seven insanlar demektir. İnsanlar arusun dış görünüşünde açıkta olan zinetinden başkasını göremez. Er-Razi radıyallahu anhü şöyle demiştir. Veli yeryüzünde Allah'ın fesleğen çiçeği gibidir. Onu sıddıklar koklar ve kokusu onların kalplerine ulaşır. Böylece onun vasıtasıyla Mevlalarına iştiyak duyarlar ve farklı huylarına rağmen kullukları artar. Bunun miktarı fena derecesine göre olur. Zira kurbetin artışı faninin fenasının artışıyla doğru orantılıdır. O halde veli, halinde fani ve hakkı müşahedede baki olandır. Onun kendisi hakkında bir seçimi olamaz ve Allah'tan başka bir varlıkla birlikte olması da düşünülemez. Veli kerametlerle desteklenen ama bunların kendisinde gizlendiği kişidir. Çünkü o açığa vurmayı uygun görmez. Zira rububiyet sırrını ifşa etmek küfürdür. Yani nimeti inkar etmektir. Mirsad adlı kitabın müellifi şöyle demiştir. Keramet sahiplerinin hepsi perdelenmişlerdir. Keramet erkeklerin hayzı gibidir. Velinin 1000 makamı vardır. Onların ilki keramet kapısıdır. Bu kapıdan geçen geri kalan makamlara ulaşır.